Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu hafta sonu hiç video çekmedik. Pazartesi oldu. Şimdi sizin için bir video çekeceğim. Bu videoda tesbihlerimi nasıl beslediğimi size göstereceğim. Herkes farklı bir yöntem kullanıyor olabilir ama ben kendi yöntemimi göstereceğim. Ve yeni gelen ucuz bakalit tesbihler, yani ucuz işçilikli bakalit tesbihlerin birkaç tanesini tanıtacağım. Ondan sonra yine vakit kalırsa biraz da güzel tesbihlerimi tanıtmaya çalışacağım. Bugünü de böyle değerlendirelim dedim. Şimdi arkadaşlar ben tesbihlerimi çekerken ilk önce dikkat ettiğim konuyu size anlatmak istiyorum. Ben mesela tesbihimi elime aldığımda arkadaşlar önce parmaklarımdaki hissiyatına bakıyorum. Parmaklarım mesela tesbih tanesi arasına giriyor mu girmiyor mu? Bana lezzet veriyor mu vermiyor mu? İlk önce dikkat ettiğim konu bu. Mesela bu şu anda benim ölçülerime göre, mesela göstereyim size. Şöyle tek tarafa çektiğimizde bakın şurada tek tane boyunda bile değil ip boşluğu. Tek tane boyunda bile değil. Bu mesela ben bunu çekerken tek çekime uygun olarak çekiyorum arkadaşlar bunu. Yani tek çekim bana şu anda uygun. Ama mesela ben çift çekmeyi sevdiğim için böyle çekerken de bakın parmaklarım böyle arasına girecek. Başka bir tane de göstereyim. Mesela yeşilde göstereyim. Böyle parmaklarım arasına girecek arkadaşlar. Şöyle arasına girecek. Ben böyle çekmeyi seviyorum. Böyle böyle arasına girecek. Eğer böyle olursa ben lezzet alıyorum. Tabii şu anda mesela yine çekim boşluğuna bakıyorum. Bu da şöyle bir tane boyu. Tam bir tane boyu boşluk var. Fakat bunu çoğu insanlar böyle bir tane boyu çekiyorlar. Böyle hafif parmakları arasına girsin istiyorlar ama mesela ben kendi çekim lezzetimi söyleyeyim. Ben şurada bir tane açtım. Bakın böyle. Bir de şu üstü de biraz boşalmış. Normalde birden daha fazla. 1,5 ya da 2 tane boyu boşluk olacak benimkinde. Normalde 2'yi daha çok seviyorum. Az önce biraz oynadım. Şöyle gerilmişti. 2 gibiydi de 1,5 gözüktü. Evet, şimdi bakın 2 tane arkadaşlar. 2 tane boyu boşluğu ben çok seviyorum. Şimdi çekimimize bakacağız.
Evet. Çok güzel arkadaşlar. Tam benim istediğim çekim aralığı ve çekim boşluğu. Şimdi bunu nasıl besliyorum? Birinci işlemi hallettik. Ne yaptık? Çekim lezzetimizi bulduk. Çok güzel. Sonra şöyle benim daha önce de kullandığım bir atlet parçası olabilir. Bir penye parçası olabilir. Ama bu penye atletlerin şeyleri çok güzel oluyor. Parçaları arkadaşlar. Çünkü her evde bunları herkes atlet eskitiyor. <laughs> Böyle bebe yağı alıyorum arkadaşlar. Johnson <laughs> marka ismi de söyleyeyim. Johnson bebe yağını alıyorum arkadaşlar. Kapağını açıyorum. Bunların tuhaf bir kapakları var. Evet, şuraya koyayım. Böyle biraz bezimi yağ alıyorum arkadaşlar. Sadece böyle. Bezimde yağ olsun diye akıtıyorum biraz. Evet. Bu benim yaptığım yöntem arkadaşlar. Ceviz yağı kullanan insanlar da var. Bakın burada ceviz yağı duruyorsa göstereyim diyeceğim. Vallahi sıkıntılı bir yerde arkadaşlar. Şurada arkada. <laughs> Sıkıntılı bir yerde hiç göstermeyeyim. Ceviz yağı kullananlar da var. Ama ceviz yağının şeyi çok yoğunluğu çok fazla. Ben o yüzden fazla sevmiyorum. Zeytinyağıyla da besleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela tesbihlerinizi bir temizleme gibi düşünün. Bakalit malzemelerde özellikle küsenlerde çok işe yarıyor bu bebe yağı ama bakalitlerde biraz daha, bir tık daha düşük şeye göre, küsen kehribara göre. Çünkü bakalit içine çok emmiyor. Küsen kehribar fazla emmiyor. Çok fazla emiyor arkadaşlar küsen kehribar. Bakın küsen kehribarı nasıl besledim göstereceğim. Şurada bir tane var. Şaşıracaksınız. Şimdi sizin gözünüzün önünde besleyeceğim. Arkadaşlar böyle taneyi tane uçlarına gelecek kadar hepsini tek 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 besliyorum. Tabii bu işlemi birkaç günde bir yapabilirsiniz. Sonra elinizle silip temizleyeceksiniz onu. Elinize geçecek yağlar. Böyle bir süre oyalayacaksınız, seveceksiniz bunu. Gerçekten malzemede sertleşmesinde ve kendini toparlamasında işe yarıyor. Lezzetli oluyor. O an zaten yağı sürdüğünüz için gerçekten çok çok lezzetli oluyor. Yani tadına doyamazsınız, lezzetine doyamazsınız. Bir sesine bakalım mı? Evet, çok yeni yapılmış bir tesbih. Böyle ses veriyor. Hemen bakalitin, yani küsen kehribar cinsi bakalitin yağı nasıl emdiğini hemen göstereyim size. Biraz karışık bir video olacak ama önemli değil. Hepiniz zaten biliyorsunuz, diğer videolarımda seyrediyorsunuz. Arkadaşlar bakın şunun şurasını biraz besleyeceğim ve koyulaştıracağım. Zaten koyulaştı bu biraz. Ben çektim bunu. Bak şurasını biraz daha koyulaştıracağım. Hemen hızlı bir şekilde koyulaşıyor. Küsen kehribarın özelliği arkadaşlar bu. Çok ciddi bir koyulaşma oluyor. Yağı emdikçe müthiş bir koyulaşma oluyor.
Yani diğer standart bakalitler de yağı emerler ama bunun gibi değil arkadaşlar. Yani onlara çok daha seyrek bir tabakada işlediğini düşünürsek yine de çokça işe yarıyor arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Bu arada size ilk gösterdiğim bir iki tesbih, onlar ucuz işçilikli tesbihlerimizde arkadaşlar. Urfa'da zımpara işçiliği olarak elde yaptırıyorum. Makine değil. Elde yaptırdığım bir işçilik. İşçilikleri güzel, çekimi güzel. Tabii işçilik hassasiyetlerinde biraz düşüklük var çünkü. Parasına göre işçilik arkadaşlar. Yani siz de biliyorsunuz her şey parasına göre. Bakın ne kadar koyulaştı arkadaşlar. Yaklaştırıp bakabilirsiniz. Bakın bu da öbür tarafı. Gördünüz mü? Wow. <laughs> Gerçekten çok hızlı renk değiştiren küsen kehribar tesbihlerimiz var. Bunlar da malzemesi bakalitti arkadaşlar. Fakat bunların çok geç renk değiştirenleri de var. Bol damarlı ama geç renk değiştirenleri de var. Neyse, nasıl beslediğimi gösterdim size değil mi? Şimdi daha bazı videolarda mesela bu çekim aralığını nasıl yapacağınızı da anlatmıştım ben size. Uzatma kısaltmayı şuralara işte iğneyi takarak yukarı aşağı çevir, boyunu uzalt kısalt, tesbih ipini değiştirmeden bunu oraya bakıp yapın arkadaşlar. Burada vakit kaybetmeyelim. Aslında gösterecektim ama burada vakit kaybetmeyelim. Çünkü orada detaylı bir şekilde göstermişim. İp değiştirmeden tesbihinizin boyunu ayarlamak diye bir videom vardı arkadaşlar yanılmıyorsam. Şimdi arkadaşlar ben yeni gelen tesbihlerimin ölçülerini söyleyerek sizinle paylaşacağım. Bu çift renk sarı bir malzemeydi arkadaşlar. Şöyle ölçüsüne bakıyorum. Kaçmış? 7'ye 11. 7'ye 11 ölçülerinde kapsül kesim arkadaşlar bunlar. İşçilikleri falan çok güzel. Lezzeti iyi. Çok tatlı. Zaten bakalit olduğu için kaçarı yok arkadaşlar. Gerçekten tesbih çok çok güzel oluyor. Malzemesi de çok güzel oluyor. Fakat dediğim gibi işçilik detayı fark ediyor. Bu da çeke çeke eliniz alışacak diyelim. Tabii durumunuza göre arkadaşlar ya da tesbihe verebileceğiniz paraya göre durum değişir. Aynı malzemeyi çok daha iyi işçilik yaptırabilirsiniz. Bu da bakın yine beyaz olanı narçıl gibi. Sonradan sarı olacak arkadaşlar bu. Bu da 7'ye 11 çünkü ölçüler aynıydı. Sistemli. Bunun çekimi tek çekime uygun ama dediğim gibi uzatabilir, kısaltabilirsiniz. Narçıl gibi görünümü var. Çok güzel. 7'ye 11 kapsül kesim. Bunların da fiyatı uygun arkadaşlar. Bakın fiyatı uygun derken bazı arkadaşlar bedava bekliyor. Yani bedava derken <laughs> çok özür dilerim.
Çok ucuz bekliyor. Yani sıkma fiyatına falan bekliyorlar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Çünkü bakalitin gerçekten ham maddesi pahalı olduğu için böyle keserle de yapsanız bir maliyet var ortada. Fiyat gerçekten yani hatırı sayılır bir fiyat oluyor. Çünkü buradan fiyat vermek istemiyorum. WhatsApp'tan arayıp ya da mesaj atıp arkadaşlar fiyat sorabilirsiniz. Bu arada WhatsApp numaramı hatırlatayım: 0536 650 79 79, 0536 650 79 79. Hafta içi telefonumu yanıma almıyorum arkadaşlar. Dükkanda bırakıyorum. Hafta sonu da almıyordum ama pandemi sürecinden dolayı, sadece pandemi sürecinden dolayı cumartesi pazar telefonum yanımda. İstediğiniz zaman mesaj atabilir, yorum yapabilirsiniz ama akşamları yine almıyorum. Sadece hafta sonu alıyorum. Bilginiz olsun. Öbür türlü mesai saatlerinde bana ulaşmaya çalışırsanız yardımcı olacağım arkadaşlar. Bir tane de aynı tespihimin sarımın tek rengi var arkadaşlar. 7'ye 11 ölçüsü yine. Bakın arkadaşlar. Tesbihim güzel. Bu tesbih turuncu renk olacak arkadaşlar. Varsa malzemesini göstereceğim size. Tabii ki var. Bakın şu renk olacak arkadaşlar. Kayısı rengine gelecek. Bu malzeme kayısı rengine gelecek. Ona göre çekin arkadaşlar. Bu da kayısı rengine gelecek. Evet. Tesbih bu. Fiyatları uygun. Bir de yeşil var arkadaşlar. Bakın bir de şöyle biraz açık bir yeşilimiz var. Çok hoşuma gitti bu renk aslında. Biraz açık böyle. Şöyle bakın. İmamesi de çok şık olmuş. Güzel bir işçilik. Yine 7'ye 11 uygun işçilik arkadaşlar. Tesbih çok güzel. Malzemesi çok güzel. Haliyle her hali güzel arkadaşlar. Şimdi mesela bu tür malzemelerimizi arkadaşlar, bizim bakalit malzemelerimizi piyasada bulunan katalinlerle karşılaştırmayın. Yanlış yaparsanız bu işin içinden çıkamayız arkadaşlar. Size doğru ifade edemeyiz. Mesela arkadaş diyor bazen ama Katalin'le aynı malzeme demiştiniz. Evet, eski Katalin'le aynı arkadaşlar. O eski Katalin de çünkü bakalit. Katalin firması bakalit üretiyor. Ama eski Katalin'le aynı olmasına rağmen ürünler arasında firmadan firmaya göre yapım aşamasındaki farklılıklardan dolayı ürünlerde de ufak tefek farklılıklar oluyor arkadaşlar. Tabii ki hepsi bakalit ama ufak tefek farklılıklar oluyor. Şu piyasada yeni satılan Katalin diye satılan ürünlerin Katalin olduğunu söylendiğine bakmayın arkadaşlar. Katalin ucuz bir malzeme değil. Piyasada adam ben gördüm 60 lira 70 liraya Katalin satıyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. <clears throat> Maliyet belli, işçilik belli.
Şimdi ben maliyet belli, işçilik belli derken kendi iş alanımdan dolayı bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum ve benim iş alanımda olan insanlar beni çok rahat anlayacaktır. Ama başka sektördeki insanlar bunu anlamayacaktır. Mesela ona çıkıp karşısına ne fiyatı şudur budur dediğinde inanmak istiyor ya da inanıyor. Ama mesela o arkadaşıma ben söylüyorum, sen kendi sektöründe işini iyi bildiğin bir sektörde bir ürünün fiyatının olabileceği en düşük fiyatı sen bilirsin değil mi? Bilirsin. Biz de biliyoruz. O yüzden başkalarının söylediğine kanmayın arkadaşlar. Tesbihi malzemesine göre değerlendirin. Yeni Katalin dedikleri malzemeler ucuz, gayet ucuz, gayet ucuz arkadaşlar. Zaten çok ucuz olan bir ürüne de gidip adam 1000 liraya, 1500 liraya ya da 800 liraya bir işçilik yaptırmaz. Böyle bir dünya yok. Zaten yaptırsa millet der ya sen ne yapıyorsun der. Yani değeri olmayan bir ürüne niye bu kadar işçilik veriyorsun? Ya da ustası seni uyarır. Ustam yani getirdim bunu ama değmez der yani. Ki burada mesela çok insanlarla biz aynı diyalogları yaşıyoruz ve bana gelecek işi, yapacağım işi, paramı kazanacağım ama buna rağmen geri çevirdiğim için gerçekten o insanın gönlünü kazanıyorum. Oysa ben o hiçbir şey demeden alıp tıkır tıkır işimi yapıp paramı kazanabilirim. Ama diyorum ki abi diyorum senin bu ürünün işte şu kadar eder, benim işçiliğim bu kadar eder. Yani değer diyorsan yapalım ama bence değmez. Çünkü malzemenin ederi bu, işçiliğin ederi bu. Yani işçiliğin onda biri değil malzemenin fiyatı. O yüzden bir şey yaparken gerçekten verdiğimiz işçilik parasına göre eder mi etmez mi bunu hesaplamak lazım. Mesela size kalmıştır atanızdan, dedenizden, babanızdan yadigar bir şey. Ya ne olursa olsun onun değeri başımın üstünde yeri var. Ona ben bir şey demem. Ona istediğiniz işçiliği yaparım. İstediğiniz sanatı da yaparız arkadaşlar. Ama o başka. O tamamen duygusal, tamamen bambaşka bir iş o. Maneviyata yönelik bir şey o. Şimdi arkadaşlar elimde birkaç tane daha güzel tesbih var. Güzel işçilikleri var. Çok tatlı. Ben bunları da size tanıtmak istiyorum. Biliyorsunuz benim ana dalım bakalit. Bakalitten bahsetmek istiyorum. Çünkü bakalit gerçekten yani bir tesbih seven olarak benim bütün kalbimi kazanmış durumda. O yüzden genelde o tesbihlerden bahsediyorum. Şimdi bu tesbih bahsetmeden önce şöyle iki tane sevenler kavuştu diye Instagram'da paylaştığım bakalitleri tanıtayım size arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel.
Sarı malzemeden yaptık arkadaşlar. Bunlar kıpkırmızı olacak. Ayrıca son parçalardı bunlar. Bunun bir tık farklı tonu var. Kırmızı olacak bu malzemeler. Gerçekten çok çok güzel. Nereye gidecek bunlar biliyor musunuz? Ölçülerini merak ediyor musunuz? Söyleyeyim. 10'a 13 kesme arkadaşlar. Bunlar Hasan Güneş abiye gidecek. Zaten o Instagram'da görmüş. Beni aradı. Çok heyecanlıydı. Allah razı olsun. O tespihi çok seviyor galiba. Ben de çok seviyorum. Şöyle tanıtmaktan da memnuniyet duyuyorum. Hasan abi beni duyuyorsan sevgilerimi, selamlarımı söylüyorum. Tesbihlerini iyi günlerde kullan. Abi sakın kaptırma kimseye. Sakın sakın. Hazine bunlar, hazine. Kıpkırmızı olacak. Çok değerli. Şu anda bile lezzeti farklı gerçekten ya arkadaşlar. Lezzeti farklı. Bunları hemen emanet, bunlar fazla oynamayalım <laughs> arkadaşlar. Yerine bırakayım. Hemen az önceki elimdeki tespihi tekrar alıyorum. Arkadaşlar şöyle detayına bir bakalım. Çok güzel işçilik yapmış. Ramazan Sağ Usta yapmış bunu arkadaşlar. Çok güzel bir malzeme. Bakalit malzeme. Şıkır şıkır. Güzel bir malzeme gerçekten. Bunu Yasin abi sormuştu malzeme kaldı mı diye. Buna benzer bir renkteydi. Ama tesbihi var. Bu son tesbihi. Bir tane de yuvarlak vardım. Şimdi bunun ölçüsüne bakacağım arkadaşlar. Hemen bakıyorum. 9'a 14 ölçülerinde arkadaşlar. Tombul Beyzi tarzı Ramazan Sağ Usta yapımı. Çok güzel bir tesbih. Bunlar tabii işçilikli tesbihler arkadaşlar. Öyle çok ucuza vermiyorum. Çok ucuza vermiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hepinizi çok seviyorum ama <laughs> gerçekten maliyeti yüksek. Yoksa ben de bunları ucuz ucuz vermek isterdim. Hakkınızı helal edin. Böyle size gösteriyorum ballandıra ballandıra ama gerçekten de parasını hak eden işçilikler bunlar. Alan kardeşime hayırlı olsun diyeceğim. Şimdi başka bir tesbihimi daha tanıtacağım size. Şimdi yeşil tanıtayım. Evet, uzun zamandır yeşil tanıtmıyorum arkadaşlar. Bakın çok güzel şıkır şıkır bir tesbih. Harika. <laughs> Arkadaşlar bunun ölçüsüne bakacağım. Evet, kaçmış? Ona size göstermiyorum ama şöyle gizli de değil tabii ki yani. 10'a 13,5 arkadaşlar. Çok güzel tok bir ölçü. 10'a 13,5 yeni yapıldı. Henüz biraz böyle yumuşaklığı var gibi. Bu da tabii ki çekildikçe sertleşip taş gibi olacak arkadaşlar.
Çok güzel bir malzeme. Şıkır şıkır delikleri temiz. Bu arada siyah ipe dizilmiş. Biraz daha koyu gösteriyor tesbih. Harika. Çok seviyorum arkadaşlar ya, böyle biraz yansıması olan tesbihleri çok seviyorum. Şimdi bir de onun açığı var. Ölçülerine de bakacağım ama önce size göstereyim şöyle. Of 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 of. Evet. Bu biraz koyulaşacak, biraz da sertleşecek arkadaşlar. Şıkır şıkır bir tesbih. Yine işçilikli, temiz delik, şeffaf delim. Zaten bunu siz çektikçe delik daha çok temizlenecek. Daha çok şıkır şıkır olacak. Tepeliğine de bakalım. Evet. Bak şöyle arkaya fon oluşturayım gövdemi. Şöyle bir bakın. Evet. Çok güzel. Hemen ölçüsüne de bakıyorum arkadaşlar. 9,5'a 13. 9,5'a 13 ölçülerinde çok güzel zar kehribar tarzı dediğimiz, şeffaflara zar diyorlar genellikle. Arkadaşlar biz de zar diyoruz. Bakalit tesbih bunlar arkadaşlar. Zar şekline çevrilse de çevrilmese de kalıp da olsa bakalit bunlar arkadaşlar. Piyasada çokça bilinen, duyulan isimlerini kullanıyoruz. Onda sıkıntı yok. Ne demek istediğimizi anlıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yeşilde tanıttık. Çok çok uzun zamandır hiç bahsetmediğim farklı bir ürünüm var. Baya baya bir renk almış. Onu da mesela size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle kesme bir tesbihim. Bunun ilk rengi maviydi arkadaşlar. Bakın iç taraftan da biraz belli olur. Farklı renkler hafif. Bakın geçişler. Evet. Burası birbirine değdiği için, fazla havayla temas etmediği için biraz daha geç renk alıyor arkadaşlar. Hemen görebilirsiniz. Bakın büktüğümde görüyorsunuz. Evet. Çok güzel renk almış. Şöyle damarlı aslında arkadaşlar bu. Damarlı detayına dikkat ettiğinizde damarları görebilirsiniz. Gümüş süsleme püsküllü. Eski usul arkadaşlar. Eski usul gümüş süsleme püsküllü. Vay be. Bu da böyle arkadaşlar. Yani uzun zamandır elime almıyordum. Şimdi elime aldım. Bayağı renk değiştirmiş. Sesi falan güzel olmuş. Tabii bunun da her şey gibi sevgiye ve sevilmeye ihtiyacı var arkadaşlar. Çekilmeye ihtiyacı var. Bunu Böyle seve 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 biraz sertleştireceğiz. Gerçi sert de bir gün çekilmesi gerekiyor en azından. Sertleşmiş ama. Şimdi ben belki bunu bir gün uğraşırım bununla. İyice sertleştiririm. Sesi daha da güzelleşir. Eskimiş bir malzeme. Bir de bunun aynı tarzı arkadaşlar. Malzemenin alt ve üstünü kullanarak yaptığımız renkler vardı ya. Mesela şuradaki gibi alt ve üstünü kullandığımız renkler. Onlardan yaptığımız aynı malzeme. Az önceki mavi malzemenin aynısı, çift rengini kullanarak yaptık arkadaşlar. Bakın. Öbür tarafa bakın. Harika gerçekten. Ben de böyle enteresan şeyleri seviyorum. Değişik renk olsun. Farklı farklı şeyler olsun. Çok seviyorum. Şöyle püskülü yaklaştırayım size biraz. Gümüş püskülümüz 925 ayar arkadaşlar. Ucunda da tuğralar var. Bakın tersinde tuğra var. Tuğracıklar. Minik minik tuğralar. Evet arkadaşlar. Bu tesbihimiz de böyle. Yine bunu besleyerek güzelleştirebiliriz. Ben uzun zamandır elimi sürmüyorum. Vitrinde duruyor öyle garip garip yatıyor. Bir de havalar soğuk. Hava soğuk olduğu için tesbihler de soğuyor biraz arkadaşlar. Biraz böyle sıcağa geldim elinize hemen nem kapıyor. Ama şey anlamında nem kapmıyor arkadaşlar. Böyle çekimi ilk zaman hemen güzel olmuyor. Biraz biraz okşuyorsunuz. Hop kendine geliyor arkadaşlar. Şimdi son bir tesbihle bitireceğim. Çünkü 23 dakika olmuş arkadaşlar. Bu tesbihimizde çok güzel renk almış. Zar kehribar tarzı bakalit tesbihimiz arkadaşlar. Ölçülerini söyleyeceğim. Çok güzel bir tesbih. Renk almış, sertleşmiş. Yine çekilmeye muhtaç. Çünkü tesbihler çekilmediği zaman arkadaşlar garip garip dururlar. Şimdi bunun ölçüsüne bakıyorum. 11,5. Oy oy. 11,5'a 13,5 arkadaşlar. 11,5'a 13,5 can yakan güzellikte gerçekten şıkır şıkır, malzemesi sertleşmiş, çok güzel olmuş arkadaşlar. Fiyatı biraz yüksek diğerlerinden. Yani yüksek dediğim kaç para? 3-5 lira. Yani öyle çok ciddi bir yüksekliği yok ama eskimiş mal, renk almış mal arkadaşlar. En az 4-5 yılı var bu malzemenin. Öyle net söyleyebilirim. Çok güzel, çok güzel bir malzeme. Çekilmesi lazım arkadaşlar. Bunların çekilmesi lazım. Bunları bir an önce sahiplendirmek lazım ki kendilerine gelsinler. Ondan sonra dualarda, namazlarda yerini alsın.
Şöyle detaylı bir insin aşağı. Evet arkadaşlar, bugün de böyle başka bir konudan bahsetmedik. Sadece işte tesbihimizi nasıl besleriz, bir de birkaç tesbihimizi gösterdik arkadaşlar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda buluşmak üzere. Arkadaşlar yayın sayımız gittikçe arttı. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Abone sayımızı arttırmaya çalışıyoruz. Bu konuda bize yardımcı olursanız çok teşekkür ederiz. Yani gerçekten izlenmeler arttıkça insanların daha çok istifade ettiğini düşünüyorum. Sadece tesbih tanıtımı değil, tesbih ile alakalı faydalı olabilecek her şeyi çekeceğim arkadaşlar. Tabii bir ondan bir ondan böyle bir harmanlayarak yolumuza devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.